Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle etrafımda çok gördüğüm, yani internette de daha çok sorulan, bize de bazen gelen e, ve tabii günümüzde de çok popüler olmasından dolayı yazılım konularının, yazılıma başlamak isteyen insanların da sayısının çok artmasıyla beraber e, çok sorulan bir soru hakkında yorumlarımı paylaşmak istiyorum. Hangi programlama dilini seçelim? Şimdi buradaki sorun aslında bu sorunun sorulması değil ama bazı insanlar görüyorum ki, hatta birisi çok espri dille paylaşmıştım. Ben de Twitter'dan onu retweet ettim. Yani hani programlamaya başlamak için hangi dili kullanayım diye bekleyenler gibi bir şeydi galiba, paylaşırım buradan. Hani artık başlayın bir yerden <laughs> gibi arkadaş bir serzenişte bulunmuş. Ben de katılmadan edemiyorum dedim. Yani şöyle bir programlama dilini sanki seçemediği için yazılıma giremeyen bir sürü arkadaş var gibi geliyor bana. Ee, bir onun hakkında aslında konuşmak istiyorum. Ya da işte bazı öğrenci arkadaşlar yazılıma girmek, işte programlamaya başlamak istiyorlar, dil seçemiyorlar gibi bir konu oluyor. Bu konudan bahsetmek istiyorum. Aslında beni takip edenler, yani benim ilgilendiğim konuları görenler, gömülü sistemler vesaire gibi defalarca aslında aynı şeyden bahsettiğimi görmüş olmaları lazım. Ama hala beni bulup, yani benim gömülü sistemler vesaire gibi bir şeyle ilgili olduğumu bulup ama hala bana hangi dili öğreneyim diye soranlar olabiliyor. Ona şaşırıyorum. Yani demek ki benim sadece bir iki tane belki videomu izledi, bir yazımı gördü ama geri kalanını izlemedi diye tahmin ediyorum. Çünkü diğer türlü e, o kadar videomun arasından işte her zaman C dilinden bahsettiğim mesela bilebileceklerini düşünüyorum bu arkadaşların. Ya da başka kişilere de soranların işte bu yazılım işini sadece bir programlama dili bilmekten ibaret sandıklarını düşünüyorum. Tabii ki işin dışında olan insanlar e, işin kapsamını bilmeyebilirler. İşte o yüzden biraz bundan bahsetmek istiyorum. Yani yazılım konusunda programlama dilleri sadece bir araç. Yani araçlarımızdan da belki bir tanesi e, ve konunun bütünü değil. Yani bu neye benziyor? Ben şimdi farz edelim işte hani MasterChef falan değil mi? O yarışmalar bu ara çok popüler. Türkiye'de işte yayınlanıyor. Aşçılığa, yemek yapmaya merak saldım. Şey araştırmaya başlıyorum. Hangi tencere setini alayım? Hani herkes onu soruyorum. Tencere seti onu mu alayım, bunu mu alayım? Bir tencere setini seçme konusunda böyle kararsız kalıyorum ve beş altı ay bunun peşinde koşuyorum. Halbuki aslında biraz konuyu daha geniş baksam, yani konuya geniş baksam ve yemek yapma olayının sadece tencereden ibaret olmadığını, bunun altında işte bir kere en başta belki hangi mutfakta yemek yapacağımı, Türk mutfağı mı, işte Japon mutfağı mı onu seçmem gerektiğini falan bulabilirim. İyi bir araştırma yaparsam. Tabi burada konu birazcık da öğrenmeye öğrenmeye geliyor tekrar hep konuştuğumuz. Yani yazılım alanına girmek istiyorum. Programlama dilleri kullanılıyor burada. Hangisini öğreneyim? İşte böyle girince soru aslında bu doğru başlangıç noktası olmuyor. Aslında yazılıma girmek niye istiyor bu kadar insan? Buna da bakmak gerekiyor. Belki doğru motivasyonlar olmadığı için için içinde o da bir gerçek. Çünkü günümüzde evet yazılım alanı çok büyüdü.
E, büyüyor da ihtiyacın hep çok olduğundan bahsediyoruz. İşte açık olduğundan bahsediliyor ve yazılım alanında iyi gelirler elde edilebiliyor. İşte yazılımcılar yurt dışına daha kolay gidebiliyor. O yüzden bir yazılımcılık böyle biraz popstarlık şeyine gelmiş gibi oldu e, meslekler açısından. O yüzden ilgi çekiyor tabii ki. Ama sadece işte iyi para kazanılacak, işte yazılımcıların imkanları daha iyi gibi deyip de yazılım işine girmek de mantıklı mı veya gerçekten bunu başarmaya fayda sağlar mı onu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar konu yazılımcılık olur, başka bir şey olur. Aslında yine meslek seçimine geliyor. Mesleklerin de içinde gerektirdiği başka bileşenler oluyor. Şimdi yazılım konusu da tek başına yazılımcılık dediğimiz gibi bir alan var ama bunun da alt dalları var. Dolayısıyla aslında yazılımla ilgili ilgilenen arkadaşların başta karar vermeleri gereken şey yazılım alanını biraz araştırmak ve ne tür yazılımlar olduğuna bakıp hangi çalışma alanları, hangi uzmanlık alanları olduğunu bulmak. Çünkü bugün temel parçalarını ayırırsak en tabi popüleri, hepimizin gözünün önünde olan yazılımlar web yazılımları ve mobil yazılımlar. Bugün yani daha önceleri benim çocukluğumda bilgisayarla ilgilenmek, yazılımlarla ilgilenmek çok ufak bir kesimin, bizim gibi çok meraklı olan insanların uğraştığı bir şeyken bugün hepimizde bir kere akıllı telefonlar var. Akıllı telefon demek aslında artık cep bilgisayarı demek. İşte herkes bir şekilde bir mobil uygulama kullanıyor banka için, başka işleri için. İşte hiç alakası olmayan bu işlerle ilgili bir ev hanımı bile örneğin evinden bir şeyler sipariş vermek için bir yazılımla muhatap oluyor, bir abone oluyor bir web sisteminde, sitesinde işte sipariş veriyor. Yani hepimiz artık içli dışlıyız. En popüler olan belki hepimize de dokunan yazılımlar web yazılımları, mobil yazılımlar. Ee, işte dediğim gibi web ile mobil de ayırabiliriz. Yani web tarafı işte kendi içinde frontend, backend, işte mobil yazılımlarda da genelde şu an baskın iki tane işletim sistemi olduğu için işte Apple'ın iOS işletim sistemi veya Android e, gibi ayrılabiliyor. Bunun dışında da işte bir sürü veri tabanı, yeni çıkan sistemler, şimdi biraz daha blockchain e, gibi yazılımları belki ayırabiliriz. Bir de işte bizimki gibi gömülü sistemler ki gömülü sistemler dediğimizde de tek bir dal yok maalesef. Çünkü her sektörün içinde gömülü sistemler olduğu için yani bugün bir oyuncaktan tutun da e, işte F otuz beş uçağının e, aviyonik sistemine kadar böyle en basitinden en komplikeye kadar örnekler bakacak olursak hemen her sistemde yazılımlar çalışıyor. Onların gömülü yazılımların geliştirilmesi. Ama şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Yazılım da dediğimiz gibi her meslek olduğu gibi bütün meslekler aslında insan ihtiyacını karşılamak için ortaya çıkmış şeyler. Yani bir insan ihtiyacı var. Bunu karşılamak için üretilmesi gereken bir ürün veya hizmet var. Meslek dediğimiz şey de bunu karşılıyor. Bunu her meslek için düşünebiliriz. Doktorlar bizim sağlık ihtiyacımızı karşılıyorlar. Bir terzi işte bizim giyeceğimizin dikilmesi, tamir edilmesi işlemini karşılıyor. Fırıncı ekmek ihtiyacımızı karşılıyor. Yani bütün meslekler bir ihtiyaçtan doğuyor. Yani yazılım da buna dahil. Yazılımcılık da hiçbir zaman ya işte şöyle bir iş oluşturalım da yazılımcılar çok sevdikleri işleri yapabilsinler, yazılımlar geliştirebilsinler diye çıkmıyor. Yazılımlar da bir ihtiyaç için geliştiriliyor. Bir iş ihtiyacı için. Yani bir müşteri ihtiyacına karşı bir iş kurulmuş. İşten kastım burada İngilizcesiyle business. Ve o işin gerektirdiği bir şey var, ürün var geliştirilmesi gereken veya hizmet. Bunun alt parçalarından da bir tanesi yazılım.
Yani bugün kimse bir çamaşır makinesi alırken bunun yazılımına bakarak almıyor. Belki ileride telefonlara dönerse o da belki yazılımına göre alınacak hale gelebilir ama bir şekilde o ihtiyacınızı görüyor mu? İyi bir makine mi? İşte servisi iyi mi falan diye alıyorsunuz. O dolayısıyla siz o makinenin yazılımında, gömülü yazılımda çalışan biriyken bütün dünyanız gömülü yazılım olabilir ama aslında sizin yaptığınız gömülü yazılım kimsenin umurunda değil. Yani şöyle umurunda değil. Ana, ana ürün o değil. O sadece o makinenin işlevini gerçekleştirmesini sağlıyorsa, işe yarayan bir parçası olduğu için yazılımlar, yazılımlara ihtiyacımız var. Dolayısıyla biz evet kendi dünyamızda çok önemsiyoruz. Yaptığımız şeyleri, yeteneklerimizi, evet önemli şeyler yapıyoruz ama en nihayetinde hepsi bir ihtiyacı gerçekleştirmek için yapılıyor. Şimdi programlama dillerine dönecek olursak tekrar, konuyu biraz dağıttım ama e, burada işte dediğim gibi bu alanları seçip, yani önce hangi tür yazılımlar yapılıyor, hangi alanı siz kendinize uygun buluyorsunuz, mobil yazılımlar mı ilginizi çekiyor, işte web yazılımları mı, gömülü yazılımlar mı seçtikten sonra bu soruları soracağınız, sorduğunuzda daha net cevaplar alma şansınız var. Zaten soru soracağınız kitleyi de daraltmış oluyorsunuz. Yani bugün bana gelip web yazılımlarını sormanın bir alemi yok. Çünkü ben o alanda çalışan biri değilim. Bir fikrim var. Orada kullanılan dillerden de haberdarım belki ama bunu o alanda çalışan birine sormakta fayda var. Bugün bana gelip sorduğunuzda işte ben size C öğrenin, C plus plus öğrenin diyeceğim. Web yazılımcısına gittiğinizde o size belki JavaScript öğrenin diyecek, Python öğrenin diyecek. İşte mobilde bugün size gidip Android uygulaması yapmak istiyorum dediğinizde kimse C öğren demeyecektir. Çünkü Android uygulaması yapacaksanız bugün işte onlar ya Java ile ya işte Kotlin denilen bir dille yazılıyor. Veya iOS uygulaması yapacaksanız bugün Swift denilen bir dil var. Onu öğrenmeniz gerekiyor. Dolayısıyla yazılımcılık alanının giriş noktası programlama dili seçmekten ziyade yazılımda çalışmayı düşüneceğiniz alt dalı seçip o daldaki insanlardan bilgiyi almaya çalışmak olabilir. Dolayısıyla lütfen, yani ben programlama dilini seçemediğim için yazılımcılığa başlayamıyorum, öğrenmeye başlayamıyorum diyorsanız belki de bu alan size göre değil. Çünkü gerçekten buna ilgisi olan, hevesi olan biri çok vakit kaybetmeden, bakın yanlış dil bile seçseniz kendinizi, yanlış dil diye bir şey yok ama bir öğrenmek amaçlı herhangi bir dilden başlasanız bile o bir kayıp değil. Çünkü bütün diller temelde belli yapılara dayanıyor. O yapıları öğrendiğinizde de o yapıları başka dillerde de kullanmanız mümkün oluyor. Ben yazılımcılığa hiçbir zaman, benim çocukluğumda zaten öyle bir dünya yoktu, haberimiz de yoktu. Yazılımlar, yazılım geliştirme, işte dünya bu kadar internet falan da olmadığı için kendi merakımla QBasic denilen dille başladım. Quick Basic diye, yani Basic dilinin bir başka varyantı. Ee, bugün kullanılmayan bir dil. Sonra işte yeni bilgisayarım olduğunda bunu Visual Basic'e çevirdim. Visual Basic daha Windows tabanlı işte masaüstü uygulamalar yapacağınız bir versiyonuydu Basic dilinin. Üniversiteden sonra da işte C dilini öğrenip kendi mesleğimi kazanmaya başladıkça da C üzerinden gittim, bugünelere geldik. Dolayısıyla Basic dilini öğrenmiş olmak bana diğer dilleri öğrenmemde fayda sağladı. Çünkü zaten temelde dillerin sahip olduğu yapılar benzer olduğu için e, bunda bana bir altyapı sağladı. Dolayısıyla yani ah yanlış dili öğrendim, çok vakit kaybederim korkusuyla dile başlamamak büyük bir kayıp. Bir şey öğrenecekseniz arkadaşlar gün birden, birinci günden başlayacaksınız. Belki yol üzerinde devam edeceksiniz ve belki ilgi alanınızı keşfedeceksiniz. Yani ben bu web yazılımları bana ısınamadım. Ben mobil yazılımlara kayacağım. Ya da ben gömülü sistemlere kayacağım diyeceksiniz.
Dolayısıyla lütfen dil seçimi yapacağım diye kaybolmayın, zaman kaybetmeyin. Bir şeye başlayacaksanız bugün denemeye başlayın. En azından bu alan size göre mi onu da anlamaya başlayın. Yani çünkü altı ay sonunda hala bir işe hiç sıfır noktasındaysanız belki de bu alanda size göre değildir. Ee, araştırma veya araştırma yapmayı bilmiyorsunuzdur. Bu da mümkün. Bu öğrenilebilen bir şey tabii ki. Ama e, bu videonun ana noktası o şeyde, o tweetten çıktı aslında. Yani o dili seçeceğim diye işte başlayamadım diye serzenişte bulunmanın e, pek bir anlamı yok. Eğer ilginiz varsa bugün bir tane dil bulun. En popülerlerinden bir tanesiyle başlayın ve ilgi alanınızı da keşfetmeye çalışın. Başka videolarda görüşmek üzere.